Bir bedevi dua ediyormuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrinin başında. Hazreti Ömer onun dua ettiğini duyuyor ve hemen arkasına geçiyor, bakalım ne dua ediyor diye. Bedevi öyle bir dua ediyormuş ki Hazreti Ömer duadan sonra hıçkırarak ağlayacak. Bedevi açmış ellerini, diyor ki Ya Rabbi, şuradaki yatan zat senin sevgilin, Habibin. Ben ise senin kulunum, şeytan ise senin düşmanın. Eğer beni affedersen Habibin sevinir, düşmanın üzülür, kulun ise kurtulur. Eğer beni bağışlamazsan Habibin üzülür, düşmanın sevinir, kulun ise helak olur. Ya Rab, sen Habibini üzmekten, düşmanını sevindirmekten, kulunu da helak etmekten çok daha cömertsin. Ya Rabbi diyor, açıyor ellerini. Arapların asilleri arasında bir gelenek vardır. Araplar aralarında bir asil vefat ettiği zaman onun kabrinin başında kölelerini azat ederler. Ya Rabbi, işte Habibin Resulullah burada yatıyor. Ben de onun kabrinin başında senden niyaz ediyorum. Şu kulunu, şu köleni cehennemden azat eyle. Hazreti Ömer bu duayı duyunca ağlamaya başlıyor. Hıçkırarak, sakalı ıslanana kadar ağlıyor. Ya Rabbi, bunun istediğinin aynısını ben de istiyorum diyor. Dua etmeyi bileceksin. Allah'a doğru bir referansla, doğru bir kalple gideceksin. Allah senin o istediklerini sana misliyle, sonsuz katıyla verebilecek kudrete sahip. Sadece ona güvenmen, sadece ona dayanman senin yapman gereken şey.